Arkadaşlar merhaba. Bugün stajın beşinci iş gününde network ekipmanlarını inceleyeceğiz. Bu videomuzda biraz uzun olacak. Çünkü bayağı çok network e- elemanı var. Bu elemanları ayrı ayrı olarak da ele alacağız. Ama genel olarak hepsinden bir bahsetmek istiyorum. Bu e, staj beşinci iş gününde. Bu biraz fazla sayfanızı alabilir. Bunu iki veya üç sayfaya da sığdırabilirsiniz veya içinden parça parça bazı kısımlarını yazabilirsiniz. Hepsini yazmayabilirsiniz. Ayrıca network ekipmanları ile ilgili araştırma yapmak isteyenlerin de işine yarayacak bir video. Buradan network ekipmanları hakkında genel bir bilgi sahibi olabilirler. Network ekipmanlarından birincisi network adaptör kartlarıdır. Network adaptör kartları yani network arabirim kartları ağ yapısının temelini oluştururlar. Günümüzde bazı bilgisayarlar üzerinde ağ adaptörler, adaptör kartı kartı ile birlikte gelir. Eğer bilgisayarınızda böyle bir kart yoksa anakart üzerindeki boş bir slota modem veya ses kartı takar gibi kısa sürede takı-, takılabilirsiniz bunu. Network ara birim kartı bilgisayar, bilgisayarınızla ağ arasındaki bağlantıyı sağlar. Veriyi Ethernet ağının okuyabileceği ve kabul edeceği formata çevirir. Bu kartlar üzerinde hub veya switch'e bağlanabilmeniz için konnektörler bulunur. Network ara birim kartları driver, sürücü dediğimiz üretici firma tarafından yazılan software'lerle gelir. on megabit per second veya on megabit per second bölü slash yüz megabit per second çift hızlı çalışabilen Ethernet kartları vardır. Diğer bir ekipmanımız ise repeater'dır. Repeater tekrarlayıcı manasına geliyor biliyoruz. Ethernet ağ standartlarında merkezi bağlantı noktası ile node arasındaki mesafenin maksimum sınırlarını aşması durumunda kullanılır. Sinyal alıp güçlendirip gönderme özelliğine sahiplerdir. Hub veya switchlerle birer repeater görevi görürler. İlk olarak network adaptör kartını göstermiştik. Bu C şıkkımızda ise üçüncüde üçüncü bir network elemanımız ise P C adaptör kartlarıdır. Laptop, dizüstü bilgisayarlar Ethernet ağına kredi kartına benzer kartlarla bağlanabilirler. P C kartları bütünleşik, fax veya data ve modem özelliğine sahip olabilirler. Diğer bir cihazımız ise, network cihazımız ise hub'dır. Hub'ları zaten e, görmüşsünüzdür. İnternet kafelerde veya lab ortamlarında bilgisayarları birbirlerine bağlarlar veya kendi modemimizde çoklu iş kullanıyorsak, birden fazla bilgisayara bağlıyorsak yine bunu kullanabiliriz. Hub'lar star topolojisindeki ağlarda merkezi bağlantı üniteleridir. Hub kendisine bağlanılan tüm node'ların birbirleriyle iletişim kurmasını sağlar. Hub'a bağlanılan bir Her ekipman kendi güç kaynağı olduğu gibi hub'ın kendi güç kaynağı da vardır. Hub üzerindeki bulunan durum ışıkları ağ durumu izlemenize ve arıza tespiti işlemlerini kolaylaştırır. Buradaki ışık dediğimiz şeyler turuncu veya kırmızı yanması durumunda arıza tespitini daha kolay anlayabiliyorduk. Turuncu yanması durumunda çalışıyor olarak görebiliyorduk veya bağlı olup olmadığını oradan sezebiliyorduk. İkiden fazla hub birbirlerine bağlanabilir fakat Ethernet standartlarında bazı sınırlar vardır. Hub hub bağlantı yerine switchlerde hub'lara gidilir ve bu durum ağ performansını artırır. yüz megabit per second veya on megabit per second ağlar için hub'lar kullanılmaktadır. Diğer bağlantı şeyimiz ise cihaz, cihazımız ise bridge'tir. Yani bu köprü demek. Bridge'ler bağımsız work group'ları birbirlerine bağlamak için kullanılır. Veri gönderi yönlendirme işlemi yapar. on megabit per second veya yüz megabit per second ağları birbirlerine bağlayabilir. Bir diğer network elemanlarımız ise switch ve router'dır. Bunları da çokça kullanıyoruz. Bunlar hakkında e, iyi bir bilgi sahibi olmamız gerekir çünkü ne olduğunu bilmemiz gerekir. Switch'ler daha önce bahsedilmiş gibi kompleks hub'lardır. Hub'ın akıllısı da diyebiliriz switch'e. Büyük bir ağı parçalara bölerek ağ performansını artırır. Herhangi bir node'dan gelen verinin tüm ağa dağıtılması yerine istenilen node'a dağılmasını sağlar. Yani akıllı hub hepsine yolluyordu. Burada sadece istenilen node'a yolluyor. Ağ durumu, durumunu izler, veriyi gönderip iletim işleminin yapılıp yapılmadığını test eder. Bu özelliğe e, depola ve ilet denir. Router. Router'lar ağ trafiğini filtre eder ve dosyanın doğru bir doğru yere gönderilmesini sağlamak için değişik protokolleri birbirlerine bağlar. Bu filtreleme işleminden dolayı router, switch veya bridge'den yavaş çalışır. Hub veya switch'lerden farklı olarak router'lar ağ yönetim hizmetleri sunarlar. Burada bazı kavramlarımız var. Bunlar cihaz değil ama e, yine network ile ilgili bilmemiz gereken kavramlar, ekipmanlara dahil olmamasına rağmen bunlardan da bahsedebileceğim. Farklı bir sayfaya taşıyabilirsiniz burada. Veya bu anlattığım network ekipmanlardan hepsini tek sayfada toplamak zorunda değilsiniz. Sizin e, stajda gördüğünüz veya önemli gördüklerinizi yazabilirsiniz. Çünkü staj mülakatı esnasında size bunlardan soru sorulabilir. Yani anlamadığınızda staj dosyasına yazmayın. Filtreleme işlemi: verinin içeriği incelenir ve iletilmesi gerekiyor gerekmiyorsa iletme, iletilmez. Switch veya bridge'de verinin içeriğine bakılmadan iletim yapılır. Arkadaşlar şu önemli, buna dikkat edelim. Switch veya bridge'de verinin içeriğine bakılmaz. Router'da verinin içeriğine bakılır. Bu test sorularında karşınıza gelebilir ve önemli bir farktır bu. Protokol nedir diye bakarsak ağ üzerinde verinin iletimi için kullanılan kurallar veya işlemlerdir.
Protokolle ilgili e, ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı bilgiler sahibi olacağız. Hatta var kanalımızda bu veri iletişimi dersine ait protokollerle ilgili kavramlar arasında. Üç önemli hususa değinmek istiyorum. Ee, burada kablolama. Kablolama, yanlış kalite veya tipteki kablolama haberleşmeyi güçlendirir. Güçleştirir. Özür, özür diliyorum arkadaşlar. Güçleştirir yani zorlaştırır. Kablo tipi kalitesi gerçekten önemlidir. Bu bir test sorusunda şöyle karşıma çıkmıştı. Doğru yanlış sorusu, özür diliyorum. Ee, mesela bir kablolama yapacaksınız. Orada size mesela ihtiyacınız yüz megabit per second'lık bir, bir size ihtiyacınız var ama siz fazla daha kaliteli, daha yüksek standarttaki kabloyu mu kullanırsınız diye, doğru mu yanlış mı diye. Ben bunu doğru yapmıştım ama yanlış da olabilir. Çünkü ben ihtiyacımdan fazlasını kullanırım ki teknoloji geliştiğinde tekrardan o kablolama sistemini yenilemek zorunda kalmayayım. Bağlantı sayısı önemli hususlarımızdan birisidir. Switch ile parçalara ayrılmamış network'teki çok fazla sayıdaki hub'lar veya çalışma grubundaki çok fazla sayıdaki bağlantı sık sık çakışmalara ve hatalara neden olacaktır. Diğer bir önemli hususumuz mesafedir. Ethernet standartlarına göre daha uzun mesafelere çıkan bağlantılar network'ün çö- çökmesine neden olan zamanlama problemlerine neden olur. Bu videomuz bu kadar. Biraz uzun oldu. Umarım faydalı olmuştur. Ee, network terimleri, network cihazları hakkında bir bilgi sahibi oldunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.